Ama şöyle oyun sonuna kadar dostlar artık hiç savaşmadan gökyüzünde kalabileceksiniz. Evet, yani yanlış duymadınız.
Havaya akıt ya.
Bu ne oğlum? Uzaya çıkıyor, uzaya. Alper Gezer Avcı ile karşılaşacağız bizi.
Evet.
Oo, ortak gemi niye hızlı gidiyor arkadaşlar? Ahmet Zuman. Uzaylıları gördük anasını satayım, gökyüzüne çıkıyor. Lan güncellemeye tersten giriyoruz bizi. İşte bu. İşte bu. Şimdi çakıl. Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosunda gerçekten çok şaşıracağınız olaylarla birlikte dostlar Luzi ile beraber karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bakın şu anda bir ortamda bulunuyorum. Bu ortam neresi biliyor musunuz dostlar? Bu ortam yeni, söyle Luzi.
Ben söyleyeyim mi? Eğlence parkı.
Yeni eğlence parkımız dostlar.
Sola doğru yapıyorsun ya. Ha bak bu yeni.
Böyle bir yürüme yeni mi? Ulan ben de diyorum bu niye böyle yürüyor?
Evet.
Ha, ben de diyorum arkadaşlar, ben Ahmet'e bir dakika dedim, karakterin yürüyüşünü çözmeye çalışıyorum.
Yo, bu yeni abi.
Bakın şu yürüyüş de yeniymiş.
Bu yeni abi.
Bakın arkadaşlar.
Bot joystick'i bu.
Burada bak %30 indirim diyor. Burayı mağaza gibi yapmışlar. İçerisine de bakacağız bu arada dostlar. Yeni eğlence parkımız dostlar. Karşınızda ortada çark gibi bir şey var bu arada. Ve ayrıca oyun içinde de çok deli şeyler var dostlar. Böyle gökyüzüne falan uçakla aynı seviyeye çıkacağız. Haberiniz olsun. Arkanıza yaslanın, güzel video olacak. Dış tarafı böyle dostlar. Dış tarafını bence çok gezmeden önce dostlar içine girelim. Bakın içinde bir kız bizi karşılıyor. Bak Luzi,
Aa konuş abi.
senin kız arkadaşın.
Nereden çıkardın abi?
<laughs> Merhaba Luzi.
Aa satın al.
Ne haber? Satın al mı neyi?
Ne oluyor burada?
Ha, bu ev muhabbeti mi?
Aa!
Ev yapma muhabbeti var evet oyunda. Tamam. Arkadaşlar bu ayrı mesele.
Ha, buradan eşya alıyoruz.
Tamam. Burayı boş ver. Burayı boş ver. Evet. Bak burada böyle bir şey var, tamam. Spin draw diyor.
Aa!
Bunu buradan çeviriyorsun abi.
Kumar.
Kumar değil abi. Bu ev malzemesi veriyor sana, tamam mı? Bunu buradan çeviriyorsun. Bak şimdi. Oo, sıfır param ve sıfır şeyim var lan Luzi.
Evet abi onu bedava yaparlar mı abi?
Şimdi bunlar dostlar bakın görmüş olduğunuz her şey, biliyorsunuz ki oyuna dostlar yeni güncelleme ile birlikte şey gelecek abi. Bu ne lan? Bu niye var? Ne derler ona? Ev yapma, kendi evini yapma gelecek dostlar. İşte arkadaşlarınızı evinizde falan ağırlayabileceksiniz. Bu ne lan? Gül. Bu masalara mesela buradan mesela burası ne biliyor musun Luzi?
Anladım abi.
AVM kardeşim. Kendine ev alışverişi yapıyorsun.
Evet abi.
Artık ev paranı falan kasıyorsun. Bak avize alabilirsin kendine, bak sıfır paraymış mesela. Kendine buradan istediğin herhangi bir şey alabilirsin karşı. Bak bu sallangacı alabilirsin gördüğün gibi. Oturması da mesela şöyle.
Nasıl? Böyle oturuyor.
Güzel abi.
Hiç rahat gibi görünmüyor ama değil mi?
Gereksiz abi.
Buradan gelip ev alışverişini yapıyorsun kardeşim, tamam mı? Burası ne lan? Go to roof.
Üst kata çıkıyorsun abi.
Aa, çatıya çık diyor. Sen nereden biliyorsun Luzi?
Biliyorum abi ben sen rahat takıl.
Oo, burası kimin evi? Burası alışveriş merkezinin evi lan galiba. Görmüş olduğunuz gibi dostlar burada yani gelip ev alışverişlerinizi yapabileceksiniz ve günlük şansınızı kullanıp abi. Buradan tabii hiç param olmadığı için deneyemiyorum. Herhangi bir yerden para kasamaz mıyım ya? Oradan döndürdüğünüz item de dostlar günlük sizin oluyor.
Yok abi, görevlere gelecek.
Bilginiz olsun. Bakın burada da farklı alışveriş yerleri var. Ev eşyası, beyaz eşya. Yani bu saçmalık olduğu için dostlar ben ev güncellemesini çekmemiştim ama bayağı eğlence parkına da mağaza yaptı abi adamlar artık yani. Kafayı yemiş seviyesinde bir şey bu. Yani bilmiyorum artık shopping center işte dostlar. Diyor ki zaten alışveriş noktası diyor. Yeni güncellemeyle birlikte sen ev yapacak mısın kendine?
Hayır abi.
Ben de yapmayacağım kral. O yüzden çok bizlik bir şey yok.
Gereksiz abi ya. Evet.
Biz bizi ilgilendiren kısmına geçelim dostlar. Çok deli bir şey var. Ya bilmiyorum, fikirlerinizi artık yazarsınız dostlar. Nasıl olmuş burası? Hemen nerede biliyor musunuz dostlar? Eğlence parkına girdiğinizde dümdüz karşıda abi bak. Bakın dostlar, burası ilk başlangıç yeri bakın. Alışveriş merkezi de şurada gördüğünüz gibi. Başlamadan dostlar birer like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsun lan? Like'larınız çok önemli dostlar. Şimdiden her birinize kocaman kocaman teşekkür ederim dostlar. Şimdi asıl meselemize geçelim. Oğlum burada niye birileri daha...
Aa bende niye karanlık?
Aa baba şuna bak, şuna bak, dans ederek giriyor bak bak. Bu ne?
Evet bende karanlık bu arada.
Lan bu niye dans ederek giriyor, bana onu söyle. Lan botlar dans mı edecek artık?
Bilmiyorum abi. Aa bende niye gece modu?
Nasıl gece modu oğlum sende ya?
Karanlık abi.
Yürü git. Boş boş konuşuyor arkadaşlar.
Bak SS aldım göstereceğim.
Dümen mi yapıyorum anlamadım ya.
Hayır.
6 TH dedi dostlar, neydi? 6. yıl. Şimdi buradaki modu falan her şeyi gördük değil mi dostlar? Bu güncellemenin gelme zamanında ben size söyleyeyim. 7 Mart dostlar. Yani ortalama 2 haftadan biraz daha az bir süre var. Haberiniz olsun. Artık 10 gün içerisinde güzel modumuzla dostlar kavuşacağız. Tabi biz buna baktık biliyorsunuz ki. İnceleyeceğimiz şeyler bunlar değil. Bunlarda da yenilikler var da bunlara bakmayacağız. Biz şu anda dostlar oyunda zaten var olan ama inanılmaz değişmiş bir şeye bakacağız dostlar. Ve şok olacaksınız, onu söyleyeyim. Biz hızlıca gidelim. Aa ben niye geri... Aa burası beni çekiyor. Aa. Aa.
Aa beni de çekiyor evet.
Aa arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biz normal haritada yola atlayacaktık. Bu girdap o zaman Luzi, anladın mı? Girdap etkisi yapıyor gökyüzünde. Yanlışlıkla öğrendik ki dostlar, gökyüzündeki bu şeyler dostlar girdap etkisi yaratıyor. Ve biz mesela şuraya atlayacaktık, bizi atlatmadı dostlar. Çekti bu, içine çekti bizi. Neyse hemen çıkalım Luzi şu ileriden. Go go. Gidelim, çok işimiz var kardeşim. Bot bey bir dakika. Heh tamam, bottan kurtulduk dostlar. Şimdi ben hızlıca dostlar oradan çıktım. Bak çok şaşıracağınız bir şey yapacağız abi.
Yani oyun bunu neden getirdi bilmiyorum. Çünkü bunun oyuna çok fazla, yani ben olumsuz etkisi olacağını düşünüyorum ama olumlu yönleri de var. Bak şimdi birlikte bir teraziye koyup değerlendireceğiz dostlar, tamam mı? Heyecanı kaçmasın diye dostlar söylemek istemiyorum. Ama şöyle oyun sonuna kadar dostlar artık hiç savaşmadan gökyüzünde kalabileceksiniz. Evet, yani yanlış duymadınız. Hiçbir yakıt sorunu yaşamadan, hiçbir sorun yaşamadan dostlar gökyüzünde ortalama 1 kilometre yukarıda dostlar. Kimsenin size ateş edemeyeceği, belki de render mesafesinde bile kalamayacağı yerde oyun insanları kalma imkanı verecek. Yani bunu neden yapacak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok dostlar. Ama pubg Mobile tabi bazen sorgulayamıyoruz. Bence bu arada bu güncelleme geldikten hemen sonra değişecek. Onu söyleyeyim. Şimdi bir bakalım. Görelim. Siz benim ne anlatmaya çalıştığımı bir anlayın dostlar. Bir bulalım abi. O ne ya? Ha buldum ben buldum da o ne?
Ne abi?
Ben buldum da şu ne lan Luzi?
Ki abi.
Aa bir dakika, bu gemi niye burada lan?
Gemi. Abi iki tane verdi haritada.
Oğlum gemi bir tane yok muydu?
Hayır abi iki tane verdi.
Ha, gemilerin bir de kalkış noktaları var.
Evet. Biri sağ üstü biri sağ.
Tamam, bu kalkış noktası. Arkadaşlar bizim olayımız burada. Gel Luzi bana. Bizim olayımız burada dostlar. Şimdi ben bu mereti zaten kullanamıyordum. Luzi sen kullanmayı biliyor musun bunu?
Yok abi yok yok.
Nasıl yok abi, yok yok.
Vallahi bilmiyorum ben. Ben sen biliyorsundur diye diyorum.
Oğlum kullanırsın lan.
Abi.
Tamam neyse arkadaşlar sanırım. Aa, zannedersem kolaylaşmış lan bu. Şimdi ben size gösteriyorum.
Evet abi değişmiş direkt.
Luzi gel yanıma sen. Neredesin sen? Oo, sen anasının gözündesin oğlum.
Gelmeye çalışıyorum abi.
Senin orada ne işin var?
Ben yine bildim abi maalesef.
Şimdi yeni gelen güncellemeyle dostlar artık planörler. Bakın ne kadar yükseleceğim şimdi. Luzi yayına bak. Luzi yayına bak. <laughs>
Oha o ne? Ne o?
Bu ne oğlum? Uzaya çıkıyor, uzaya.
Beni de al.
Ve sana bir şey diyeyim mi? İnanılmaz keyifli. Kesinlikle artık kullanılacak. Sürme mekanikleri çok kolaylaşmış Luzi. Sadece aşağı inme ve yukarı çıkma tuşu var.
Çok zordu abi. Ben hiçbir şekilde yapamıyordum.
Evet. Sadece aşağı inme ve yukarı çıkma tuşu var. Çok hızlı gidiyor. Ve size daha komik bir şey söyleyeyim dostlar. Bir dakika. Şurayı bir indireyim ben.
Gel abi yoldayım.
İndireyim ben. Tamam, sakince indiriyorum Luzi.
İndir abi.
Onun avradını. Lütfen dönme. Heh. Gel Luzi buraya. Daha komik bir şey söyleyeceğim dostlar size. Diyelim ki yakıtınız yok değil mi? Bak ben bunu bu kadar yakıtla buldum abi. Yakıt, şimdi diyeceksiniz ki cebimize 2-3 tane yakıt alırız falan. Abi almanıza bile gerek yok. Yakıtı sadece seyredin. Bak kameramı ona göre ayarladım. Bak şimdi Luzi, sakin ol, tamam mı? Sadece sakin ol. Sadece sakin ol kardeşim. Sakin misin Luzi? Abinin güvenli kollarına bırakıyorsun kendini, tamam mı? Arkadaşlar sadece kalkış hızıma bakın, tamam mı sadece? Kalkış hızıma bile bakmanız yeter bak, seyret. Seyret abi. Böyle bir kalkışım var. Bu ne oğlum?
Yok abi bu ne?
<laughs> Neredeyse kamikaze gibi 360 çekecektim, gördün mü Luzi? Bitti mi sanıyorsun?
Ne?
Bitmedi.
Hayır.
Şu an kaç metre yükseklikteyiz?
Ne var?
125 değil mi? Sadece seyret şimdi kardeşim. Neler yapacağım sana şimdi bak. Sana nasıl şovlar yapıyorum seyret.
Bana ne yapacaksın abi?
Bak. Bak şimdi sana nasıl şovlar yapıyorum seyret sadece.
Oha alta bak. Abi benim yükseklik korkum var.
Çok güzel değil mi? Şu tarafa gidelim.
İndir abi beni.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Bak.
Abi beni indir.
Çok güzel bir mekanik aslında ama nerede zorta bağlıyor söyleyeyim. Öncelikle yakıtımızı görüyorsun değil mi Luzi?
Evet abi.
Yakıt inmiyor abi <laughs> farkındaysan.
Oha 200 kilometre hız.
Yakıt inmiyor. 244 ile gidiyor. Oyunun en hızlı giden aracı diyebilirim. Ve ben şimdi bunu bakın next nasıl yükselteceğim. Bak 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 bak.
Abi şu an şeyi uzaya çıkıyoruz abi.
500. <laughs> Uzaya çıkıyor. Alper Gezer Avcı ile karşılaşacağız nasıl?
Evet.
Şu an ters gidiyorum arkadaşlar.
Evet abi.
Bakın gökyüzünde tersim. Abi inanılmaz. Daha da çıkacağım Luzi. Yetmez bu bana. Bu yükseklik bana yeter mi sanıyorsun sen dostum?
Azimli delen uzaya çıkarmış abi çıkalım.
Azimle delen uzaya çıkarmış. <laughs> Allah seni ne yapmasın. Seyret, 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 seyret. Aa Luzi bir şey soracağım peki. Buna tersten girebilir miyiz güncellemeye? <laughs>
Aa olabilir abi.
Şu an ona doğru uçuyorum. Yüksekliğimize bak 500 metre. Bak gittikçe yükseliyoruz.
Oha.
538, 569, 600 Luzi. Luzi 650 metredeyiz şu an. Neredeyse gökyüzündeki güncelleme yeriyle aynı boyuttayız. 700 metredeyiz. Yanlışlıkla takla attım bir dakika. Bir dakika ters uçuyoruz şu an Luzi. Beynim döndü bir dakika. Luzi atmosferin dışına çıkmak üzereyiz lan. Bekle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Luzi? Öyle bir yüksek irtifaya çıkıyoruz ki sanki şey gibi oluyor değil mi? Hani roketle fırlatıldık ve uzaya gidiyoruz. Sanki öyle oluyor. Öyle bir hissiyat var lan. Sesin nereye gitti Luzi?
Aa sesim kapanmış abi. Ben yarım saattir kendi kendime konuşuyorum. Abi ne oluyor şu an?
Kardeşim gidiyoruz gidiyoruz.
500 metre. Abi bir şey diyeyim, biz buradan atlasak ölürüz.
Atlama sakın da. Ben şimdi bir dakika daha da yükseğe ulaşmak istiyorum.
Yok.
Luzi. Bu yükseklik bana yetmez. Güncellemeye tersten girmek istiyorum. Bak 800 metre.
Abi yani niye bu kadar çok yapmışlar abi planörü?
850 metre bilmiyorum. Yakıta bak, yakıta bak.
Yakıt hala bitmiyor.
900 metre, 950 metre.
Oha.
Yerden tam 1 kilometre yukarıdayız. Neredeyse şu an atmosferi deleceğiz. Oha 1050, 1060, 1063. Oha 1100 metreyi gördük. Ne oluyor?
Oha.
1100 metreyi görünce bir şey oldu. Uzaya mı çıktık lan acaba?
Şu an oyun en yüksek yer.
Lan yer çekimi yok galiba.
Oha.
Lan ne oluyor? Aa ben kontrol etmedim az önce.
Oha.
Kendi kendine yer çekimi olmayan ortama çıktık lan.
O zaman max o kadar mıydı?
Galiba. Max'ı mıydı lan o acaba harbiden? Aa buradan tekneye falan da çakılabiliriz ha. O kadar büyük yüksekteyiz aslında. Ve yakıt azalmaması çok garip değil mi ya?
Tamam niye öyle?
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Güncelleme yeri falan da görünmüyor şu an artık. Yine 1000 metredeyiz arkadaşlar. Haritanın nasıl göründüğünü görüyorsunuz dostlar bakın. Gemiye çakılmayı deneyeyim mi Luzi? Deneyeceğim.
Dene abi.
Arkadaşlar tabi o gemideki insanlar kendilerini güvende sanarak böyle seyahat ediyor mesela yeni güncellemede.
Hı?
Tepeden <laughs> şöyle bir şey gelebilir abi. Ya şimdi şöyle bir şey var Luzis. Ben şimdi burada böyle geçsem. Yakıt zaten bitmiyor da cebime iki tane de bak iki tane de yakıt şeyi alsam bidonu.
Kimse bize vurmaz ki evet.
Abi bana kim ne yapacak?
Kona rahat girersin evet abi.
Bana kim ne yapacak abi? Rank kasanlara müjde anasını satayım.
Hiç kimse bir şey yapamaz abi.
Arkadaşlar yeni gizli Fatih olma taktiği. Al planörle uzaya çıktık, uzaya.
Kimse vuramaz. Hiçbir şey olmaz.
Evet, Fatih mi olmak istiyorsun? Planör buluyorsun. Uzaya çıkıyorsun. Zaten render mesafesi değil dostlar direkt. İstediği kadar tarasın. Bak 3 tane drop atmış, görüyor musun oraya?
Sen niye oraya gireceksin abi şimdi? Ne yapıyorsun sen?
Tekneye düşeceğim ben direkt. Deney yapıyoruz.
Öldürmeye mi çalışıyorsun beni?
Deney yapıyoruz.
Bu nasıl deney abi?
Allah! Oğlum kendi aklıma şey geldi. İkiz kulelere çarpan uçak var ya.
Gidiyor muyuz şu an?
Gidiyoruz gidiyoruz. Sen algını kaybettin ha Luzi.
Abi çok yüksekte.
Allahu Ekber! Allah! <laughs> Çakılıyorum. İntihar bombacısı. Allah! Çakılıyorum lan. Ananı avradını.
Çakıl.
Oy arkadaşlar işte böyle sürpriz yapabiliyorsunuz abi.
Yaptık abi. Büyük bir sürpriz yaptık.
Niye inemiyoruz lan Luzi?
Abi arabadan da.
Niye inemiyoruz?
Bug'a soktun abi.
<laughs>
Bug'a soktun. Bu noktada iniş yapamazsın abi.
Oğlum. <laughs> Aa tehlike. Yüksek irtifa. Araçtan çıkış yapılamaz. Gördün mü Luzi yazıyı?
Abi ben de şu an İngilizce.
Tehlike. Luzi şey diyor.
Aynen.
Yüksek irtifa. Araçtan çıkış yapılamaz.
Oha şu an gidiyoruz bu arada.
Arkadaşlar bakın.
Gidiyor muyuz?
Okuyor. Oğlum bu nasıl bir saçmalık?
Evet anında gidiyoruz.
Gemiyle uçak <laughs> uçakla geminin içi.
Havada. <chuckles>
Oh! İnebilir mi? Oğlum? Aa indim indim.
Aa indim.
Oo! Ne oluyor oğlum?
Abi yere girdim.
Nereye girdin?
Abi bak topun içindeyim.
Nasıl? <laughs>
Bak. <chuckles> Aha. Topu. <chuckles>
Seni gönderiyorum Luzi. <laughs> Bir dakika dur, kendimi gönderiyorum galiba. Çık çık.
<chuckles> Abi çıkamıyorum topun içinden.
Sen dur, seni oradan çıkartacağım dostum, bekle.
<chuckles> Ben direkt topu... Aa şey yok abi. <chuckles>
Ha, çıkamıyor musun? Topun içine gir.
Hayır.
Aa canıma bak. Topun içine girmeyi dene, denedin mi?
Aa tamam.
Ha? Canıma bak benim.
<chuckles> Benim canıma bak. <chuckles>
Oha ikimizin de canı bir lan.
<chuckles>
Ben şuradan kit buldum kral. Vallahi arkadaşlar planör o kadar güzel ve eğlenceli olmuş ki anlatamam. Tabi şimdi burada PUBG Mobile'a bir yandan hani hoşuma gitti, bir yandan da kızıyorum çünkü abi hiç mi düşünmediniz hani adamlar onunla çıkar inmez ki yani. Değil mi mantıken? Yani çıkar ve inmez dostlar. Harbiden böyle şeyler yaşanacak. Ama çok eğlenceli abi. İnanılmaz eğlenceli. Biz şimdi planörümüzü nasıl indireceğiz lan aşağı? Güncellemeyi tersten de girmeyi deneyecektik.
Çok zor abi artık.
Oğlum burada niye böyle bir kum fırtınası gibi bir şey var lan Luzi?
Unut artık abi.
Bu niye açılmıyor?
O sandıktan lazım abi bize. Şey anahtar verdi ya.
Ha bu da mı anahtarla açılıyor?
Anahtarla açılıyor. Evet evet.
Hayda kral, bilmiyordum onu. Aa ben bunu ilk geldiğimde açtım. O zaman ben de anahtarı oraya harcadım. O yüzden alttaki mağarayı bulamadım lan, değil mi?
Evet sende anahtar vardı abi.
Alttaki mağarayı o yüzden açamadım.
Olabilir evet.
Biz bunu buradan nasıl indireceğiz lan?
Abi inemeyeceğiz abi.
Nasıl inemeyeceğiz, emin misin? Sen benim nasıl pilot olduğumu hala ikna olmadın mı?
Pardon.
Seyret! Bekle.
Pilot Bey pardon.
Bekle. Seyret!
Onları kahru perişan eyleyeceğiz. Bekle. Oo! İşte bu.
Ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi.
Şu an balık gibi ağlardayız.
Hadi. Bırak bizi ya. Şu an planör nasıl durdu ben anlamadım ha, nerede?
Abi şu an burada ağlar var. Ağ tarafındayız.
Ve yüksek irtifa diyor.
Bak.
Oha, üst kata çıkmışız lan Luzi. Bekle o zaman.
Evet abi.
Şimdi şuradan bir güçle Hümana ve Hümana ile birlikte. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Helal olsun abi. Ben artık bir şey demek istemiyorum abi.
<laughs> Dur, çıkmak üzereyiz, bekle. Hadi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Başaracağız.
Abi öleceğiz galiba.
Başaracağız.
Öldük abi.
Ne oldu lan?
Öldük. Aa, patlattın abi.
Niye? Ne yaptım ki lan?
Patlattın abi.
Lan oğlum.
Patladık. Altta canı gitti. Abi seni raporluyorum. Raporladım seni abi.
Lan ne yaptım ki? Hiçbir şey yapmadım oğlum.
Öyle yaptım. Araç patladı abi.
Gel şu güncellemeye de girmeyi deneyek bir daha ya.
Senin yüzünden.
İçimde kalacak bak yere dere.
Abi giremeyiz ki, giremeyiz.
Nasıl oğlum, tersten şöyle girdik mi bak, tersten şöyle balıklama.
Almaz.
Ya sen ne biliyorsun lan?
Almaz. Almaz.
Yürü. Arkadaşlar bakın yeni motor mekaniklerine.
Almaz.
Bak hele, bak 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 bak. Bak arkanızdaki kişi de bak. E tabi bu biraz değişmişti arkadaşlar biliyorsunuz. Daha da değişmiş artık.
Benim bacaklarım niye öyle?
Bak arkanızda evet bacaklar <laughs> çok açık oturuyor.
<chuckles> A!
Baksana kafanı da bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan atıyorsun, gördün mü kardeşim?
Bunu sadece gerçek motorcular anlayabilir.
Ahan da bizim burada. Sıkıntı yok bize, hemen şimdi deneyeceğiz. Sen sürmek ister misin?
Tabii ki de evet. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şöyle galiba değil mi?
Hiçbir şey yok kardeşim. Aynen sağla git biraz. Aynen full o yükselme tuşuna bas şimdi. Yapıştır.
Basıyorum abi.
Aynen bas. İleri de ileri gitmeye de bas. Yükselmeye de bas. Bak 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 bak.
Oha!
<laughs> Nasıl bir his?
Oha çok güzel. Ne oluyor şu an?
Değil mi? <laughs> Oğlum biraz artık biraz da aşağı bas. Heh.
Nasıl aşağı?
Biraz da aşağı tuşuna bas. Lan oğlum sen niye Elon Musk'ın füzesi gibi dimdik çıkıyorsun?
<chuckles>
Ne yapıyorsun?
Abi neredesin şu an? <chuckles> Abi ben tersimi kırıyorum.
<laughs>
Abi ne oluyor şu an?
Oğlum.
Abi. <chuckles>
Oo, orada gemi niye hızlı gidiyor arkadaşlar? Ahmet Zuman.
Ah.
Oha o ne oğlum? Garip varlıklar var lan gökyüzünde. Uzaylıları gördük anasını satayım gökyüzüne çıkıp. Luzi bak.
Efendim abi.
Kendini Elon Musk'ın roketi gibi dümdüz yukarı çıkartma oğlum. Sen bir uçaksın bak, seni aşağılamak istemiyorum. Adam gibi git şöyle. Dimdik çıkma anasını satayım.
Tamam gidiyorum abi. Gidiyor muyuz abi şu an?
Gidiyoruz. Biraz oğlum sürekli sen de kafanı şöyle şöyle yapıyorsun şimdi. Biraz böyle paralel çıksana, paralel. Oğlum Türk Hava Yolları'nın reklamını görmedin mi hiç böyle bir Turkish Airlines uçağı böyle paralel bir şekilde yukarı gidiyor böyle.
Öyle git. Evet evet. Şimdi git bak Luzi, ona ne yapacağım biliyor musun? Tersten düşeceksin, tamam mı?
Tersten derken abi.
Bak yani onun yukarısından düşeceksin. Anladın mı Luzi?
Anladım.
Ama bu arada Luzi uçakla çarpışma ihtimalimiz bile var, farkında mısın? Drop uçağıyla.
Abi ben çok iyi bir pilotum, çarpışacağız, sen rahatta kal.
Luzi bak, ha bak ona aynen havuza atlar gibi düşün bak böyle.
Efendim abi.
Lup diye gir.
Onu <chuckles> Abi yükselmiyor şu an.
Allah'ım ne olacak acaba? Çok garip bir deney. Yükselir yükselir.
Yüksel orayı blokluyor şu an.
Kaç fitteyiz şu an?
Blokluyor şu an.
Kaç fitteyiz?
Tamam. 975 metre.
Tamam yükselir daha, yükselir, rahat ol sen. Oo Luzi giriyoruz galiba lan. Lan güncellemeye tersten giriyoruz Luzi.
Ne oldu?
Evet git böyle. Aferin. Aferin git. Git. Git oğlum biraz daha.
Gitmiyor.
Git, yapabilirsin, zorla.
Çakılıyoruz abi, hayır.
Del orayı, del. Del, hava sahasını del.
Aa dur, olmuyor galiba.
Evet. Evet. İşte bu. İşte bu. Şimdi çakıl. Çakıl.
Çakılayım mı?
Çakıl. Acilen çakıl.
Bekle, çakılıyorum.
Çakıl.
Çakılıyorum.
Oğlum çakılsana.
Çakılmayı deniyorum.
Aa ben anladım.
Çakılmayı deniyorum.
Ben anladım.
<laughs>
Ananı avradını ben anladım.
Abi ben çakılıyorum.
Oo. Oo ne oldu lan Luzi? Oo 1500 Luzi güncellemeye giremedim, aşağı düşüyorum ben.
Aa ben de girme.
Oğlum ölüyorum ben, beni havada yakala gel al bak ben ölüyorum.
<chuckles>
Arkadaşlar PUBG Mobile tarihinde bir ilk bak, bu kadar yüksekten düşeni görmemişsinizdir bak. <laughs> Oğlum ben... <laughs> Mesela atlamaması lazımdı. Yüksek irtifa demesi lazımdı. Ben nasıl atladım?
Bilmiyorum abi, yürümek gidiyorum. <laughs> Aa, oh.
<laughs> O patladı mı?
Yok patlamadı abi, yanıyor.
Patladı oğlum ya. Bize oğlum ben nasıl atladım?
Yanıyor yanıyor.
Bana bunu anlat. Yüksek irtifa demiyor muydu?
Bilmiyorum abi.
Atlatmıyordu değil mi?
Diyordu abi. Sen aa!
Aa baygınken oturuşuma bak. O ne? Aa bir dakika dur bakayım.
<chuckles>
Oğlum o nasıl pozisyon? <laughs> Dur bir dakika.
Abi, abi dursana be. <chuckles>
<laughs> Bir dakika dur bakayım. <laughs> Kaldır beni, kaldır. Bot geliyor galiba. Botu bekle. Bota kendimi baydıracağım ben. Kaldır beni be.
Abi dönsene bir arkanı.
Pantolonumu açacağım. Pantolonumu açacağım dur.
Abi dönsene arkanı.
Dur bota baydıracağım kendimi ben. Bekle sen. Oğlum o nasıl bir pozisyon? Niye atamıyorum lan? Kıyafetimi atamıyorum. Lan bu ne oğlum? Bu ne yapıyor? Oğlum tamamen çaresiz kalmasına gerek yok ki karakterin. <laughs> Bayılma arıyorsun, çok komik.
<chuckles>
Bak 01 gizlenen sahne. Down dim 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 right. Down dim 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 right. Oh.
E, e.
Hayırdır lan kardeş? Oo. Oğlum hayırdır lan sana? Oğlum bizim abiye mi iş koysan lan sen? Oo. <laughs> Ağzına çaktım bunu seni. Seni gibi gidi lollipop.
Oha, vurma efekti çok güzel.
Seni lollipop seni. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar ya bu planörümüzü patlattı. Buna uçak mı emanet edilir?
Patlamadı patlamadı patlamadı.
Babayı patlamadı.
Yanıyor.
Oğlum patladı, ben efektini bile ne gördüm lan.
Abi havalanıyor.
Patlama efektini bile ne gördüm onun ben. Şu niye çıkmıyor ya? <laughs> Pantolon çıkmıyor, farkında mısınız ya?
Mi? Evet abi.
Allah Allah.
Bir şey deneyeceğim abi, bekle. Botun kıyafeti var mı?
Oğlum bir bak, yürümede de bir değişiklik var. Bak patlatmışsın bunu mal.
Aa, patlamıyor.
Aa patlamış ya. Neyse arkadaşlar, planımız patladığına göre bakacak bir şeyimiz kalmadı. Artık dediğim gibi son 10 gün falan. Yani gelse de oynasak diyorum abi. Çok keyifli bir videoydu bence yine. Çıkmadan lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum dostlar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.